Arkadaşlar bakın ne oldu bakın. İlk öncelikle arkadaşlar kanalıma abone, bakın bunlardan 1000 kişi çağırdık arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar mesela breakline, morningline, ondan sonra arkadaşlar bakın. İlk öncelikle size burayı göstereyim. Bakın her yer dolu. Ondan sonra arkadaşlar bakın buralar hepsi böyle dolu. Hatta bu taraftan da geçen mesela bakın buralar böyle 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 arkadaşlar, hepsi böyle arkadaşlar, işte boş boş bağırıyor çünkü arkadaşlar bir deli, neyse arkadaşlar. Mesela bakın hepsi böyle dolu arkadaşlar. Mesela size ilk öncelikle herhangi bir rafı göstereyim arkadaşlar. Benim kardeşim deli bu arada. Şimdi geldik bakın. Boş bir yer bulursanız ben değil gidin çalışanlarımı şikayet edin arkadaşlar. Pis pis diye koştuk arkadaşlar, şöyle gösteriyorum arkadaşlar. Neyse arkadaşlar hemen geldik. Mesela bakın buralar böyle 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 arkadaşlar. Şimdi birazdan müşteri dükkan açacağım, müşteriler gelecek. Burada yer var arkadaşlar. Burada bir şeyler var arkadaşlar. Burada böyle bir şeyler var. Şimdi ilk öncelikle geliyoruz arkadaşlar. Burada morningimiz var. Ha, bu ne arıyor burada ben de bilmiyorum. Bir saniye, dışarıdan açılıyor. 3, 2, 1 ya hak arkadaşlar. Açtık. İlk müşterimiz bu herhalde. Mesela şu müşteri bir dinleyelim. Yani geliyor. Mesela arkadaşlar çıktı. Aldı bisisini, yürüyor. Limonları da zam yaptı. Şu an bir yere doğru gidiyorlar arkadaşlar. Bir tane kola aldı. Zaten 2000 tane kola vardı önünde kör. Şimdi arkadaşlar ne alacak? Arkadaşlar bu otistik herhalde. Bir tane de Pepsi aldı. Birisi yerin içine girdi. Aha ne aldı arkadaşlar? Şu şeyden aldı. Sonra arkadaşlar muz aldı. Şimdi geldi kasaya kola, Pepsi, yani bu şey tavuk mu ne? Ve muz. Arkadaşlar bildiğime geldi arkadaşlar. Bir de üstüne otomattan da bir şey çekti. Otomatın biri içinden geçiyor. Poşetini almadan gidiyor. Hiçbir şeyini almamış. İşte arkadaşlar neyse. İşte bu da bir şeyler alıyor. Arkadaşlar daha dükkanı çok pis büyüttüm bakın mesela.
İşte buraları daha büyük yapacağız. Buraya daha çok böyle bir şeyler koyacağız. Yine önüne böyle raf çekeceğiz. Böyle böyle çekeceğiz. Dolaplar koyacağım. Buraya bir şeyler koyacağım. Ondan sonra depoda yer yok ama. Mesela ne alsam depoda yer yok arkadaşlar. Depoyu da bir kez daha göstereyim arkadaşlar. Mesela tabi buraya kadar çektim. Yani buraya bile sığmadı yani. Ben bir bilgisayara gireyim mesela arkadaşlar. Ne alabiliriz daha fazla? İlk öncelikle bankada bir işimiz yok. Bunları hemen ödüyoruz arkadaşlar bir tek. Şimdi müşteri fazla çağırmayacağım. Ben bunların hepsini aldım zaten. Kırmızı kalsın. İsim zaten şey. Şimdi arkadaşlar buraya da gelelim. Zaten bayağı şey aldık. Mesela bundan alalım. Burada 8x'in yazmasının sebebi arkadaşlar kutunun içinde 8 tane var demekmiş. Bakın arkadaşlar mesela nerede bakalım? Temizlikteydi. Şu şeyi çok pahalıya satıyoruz ve herkes alıyor arkadaşlar. Bakın mesela burada bir raf ondan var neredeyse, hatta 3 raf. Bakın. Orada da var. Bakalım bu raftan bir şey azalmış mı? Yok. Zaten arkadaşlar ne azalırsa işçiler yine gelip koyuyor mesela. Azalan da bir şey yok şu anlık. Sonuçta bir 25 tane işçi var. Mesela buradan bir şey azaldı ya. Birazdan biri gelecek. Bak bunlardan biri gelecek. Danone'nin yerini dolduracak mesela, ama doldurmadı. Bakın bu koyacak herhalde. Bu da koymadı. Arkadaşlar Danone bitti. Morning geldi. Bakın mesela Morning koydu ve yine doldu yani. Ama tabii elimizdeki ston bitme sınırı da var arkadaşlar yani. Yani bitebiliyor. Şu an 4 tane de kasiyer yapmıştık zaten. Burada ne yazıyor mesela? Personel harici kimse giremez. Bir şey yazmıyormuş. Ve şurada da bir şey yazıyordu. Ne diyordu? Bakın şu ileride. İçecek iç, ölme. Bu sana hayat verir yazıyor kesinlikle arkadaşlar. O farklı bir dildeymiş.
Mesela arkadaşlar burada da böyle burada yoğurt var arkadaşlar, ye diye. Ondan sonra arkadaşlar burada kediler için et var. Ondan sonra arkadaşlar bakın, senin her gün aldığın içeceği göstereyim mi arkadaşlar? Bu değil tabii ki de. Burada boykot da var arkadaşlar. Yani buradan kaç kişi mesela, burası azalmış mı? Bakın arkadaşlar, bunların hepsi boykot. Bakın arkadaşlar, bu ne? Kafrem bak arkadaşlar, siz her gün alıyorsunuz. Bunu da kedilere veriyorlardır. Ve arkadaşlar bildiğiniz gibi biz de bükücüyüz. Yani bizim de market var ama süpermarket. İki tane otomat var arkadaşlar. Ne satılıyor mesela? Bu satılıyor falan. Ben dükkanda tek boş gezen kişiyim ya. Ne yapıyor lan bunlar? Kişi bakma sakın. Arkadaşlar bu ne yapıyor böyle? Kolundan tutmuş. Nornik seni işten kovuyorum. Hadi yürü git. Kameranın kasayı çekmesi gerektiğini niye otomatik çekiyor arkadaşlar? Ben de bir yardımcım olsam mesela, kaç tane tavuk var ya burada? Tuborg. Nerede Tuborg? Mesela o tavuklara bir bakalım arkadaşlar. Pıs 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 pıs. Çok müşteri geldi şu an. Herkes yan. Azalmamış. Bu da azalmamış. Kimse almıyor tavuk. Gelip alacak mı acaba? Ha, aldı bir tane. Arkadaşlar herkes her şeyin içinden geçebiliyor ya. Bakın kolayla Pepsi ürünleri aynı ayrı yani bakın. Bu 7 gün ama ters dizilmiş. İki tane 7 gün böyle. Bu şeyli portakallı herhalde, bilmiyorum. Ondan sonra bu da Pepsi ürünü. Bu da zaten Pepsi. İsimleri farklı herhalde neden sizce. Ondan sonra arkadaşlar bunlar da Meyhu var ya arkadaşlar. Yok, Tropicana herhalde bunlar. Sonra bunlar da zaten şey. Bir saniye lan. Bu Pepsi dolabıysa kolaları kim koydu? Arkadaşlar onları ben herhalde yanlışlıkla koymuşum buraya. Burası da kola dolabı. Mesela bu Red Bull, bu kola. Bu ne? Bilmiyorum. Burada da arkadaşlar senin gibi bir tane kaşar var. Arkadaşlar bakın burada Hu satılıyor. Burada Danone'ler var. Bakın arkadaşlar Pepsi ve kola. Pepsi ve kola arkadaşlar. Çok ürün gösterdik ama ürün almamız gerek. Şimdi her şey kendi kendine azalıyor.
7 gün alalım. Hepsi alalım. Arkadaşlar ben bayağı bir alıp geliyorum. Ama ilk önce bir göstereceğim. Burası şu an bu kadar az ya. Arkadaşlar bakın. 2 saattir bisiler alıyorum. Şimdi kaldırımı kapladı. 25 tane işçi bunlarla şu an çalışıyor. İçerideki her yer doldu bakın. Burası hariç. Oyunda ne varsa aldım. Bir bu çalışmıyor. Nerede iki kişi iç içe girmişler ya. Çok güzel. Arkadaşlar ya. Tek kazancımız oradaki limonlardır. Kaşar kimse almıyor. Dur bak arkadaş. Ben de bir yardım edeyim şunlara. Tamam.
Doldu ya buralar arkadaşlar. Bakın. Full stok. Daha nereye yani koyayım? Bir dakika, patron istiyor. Patron, gitmek istediğim rafa. Raf şu anda kullanılıyor. Hocam. İşte bakın, havuç havuç. Kıskanıyorum. Gel gel gel. Yani bir taraftan bir tarafa yürümek için böyle illa 3 3 x yapıyor. 1x daha güzel. Bayım almak yasak bayım, ne yapıyorsunuz bayım? Arkadaşlar, bunu kim aldıysa onu öldüreceğim. Bakalım şu raflarımıza arkadaşlar, bakın. Ya oğlum, bu nasıl 15 lira ya? Bunu geleceğim. Şaka şaka. 25 lira yapacağım. Şimdi diyeceksiniz ki bir saniye. Diğerleri niye farklı, farklı fiyat? Bu daha kaliteli. Yani daha güzel yapıyor. Öyle. Müşteriyi kesinlikle kandırma. Pıs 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 pıs. Çalış kolay. Neyse arkadaşlar, şu anlık bu videomuz da bitsin. Yani çok kısa mı sürdü, uzun mu sürdü ben de bilmiyorum yani. Bana göre kısa, videoya göre uzun. Kanalıma abone olmayı, videoyu like atmayı unutmayın. pt2. Ben sizin tövbe tövbe bebe.